Saçların tenime dokunur, alev alev geceler. Kulemi bırak yıkılsın, bu masal bizimle başlar. Altın saçların dökülür omuzlarına, her teli fısıldar gizli arzularıma. Tenin, gözlerin tuzak bana, zincirler tutar beni tutsak. Bu gece senin ellerin yasak. Rapunzel diye çağırırım, kaçmam diyor ama sesi titrer. Teninde bir sıcaklık kalbimi kilitler. Kule değil bu, bir mabet gibi tapılır ona. Esir olmak mı? Hayır, bu bir keyif gibi. Rapunzel, düşleri süsleyen sarı tutku misali. Kulenin içinde masum bir suç gibisin. Dokun bana, zincirlerimi erit, gözlerinle yık kuleyi. Of bir tutku, bu bir tutku. Duvarlar seni saklar, her gece aynada kendine bakar. Tenin ateş, saçların bir ağ, kurtar beni diyor gözlerin, dudakların alev. Parmakların taş duvarda gezinir, bedenindeki buz gibi. Her tutsak bir şehvet. Rapunzel sen masal değil gerçeksin, bu kuleyi yakacak kadar ateşlisin. Rapunzel, düşleri süsleyen sarı tutku misali. Kulenin içinde masum bir suç gibisin. Dokun bana, zincirlerimi erit, gözlerinle yık kuleyi. Of bir tutku, bu bir tutku. Kulede esir misin yoksa kraliçe mi? Saçlarına bağla beni, bu bir sevişme mi? Her çığlık yankı olur taş duvarda, her bakışın beni çağırır yanına. Altın saçların ip gibi sarar beni, Rapunzel diye çağırırım. Senin gözlerin tuzak bana, zincirler tutar beni tutsak. Bu gece senin ellerin yasak.